Merhabalar arkadaşlar, Tekin Katırcıoğlu kanalındasınız. Arkadaşlar, aracımız 2011 Hyundai Era. Müşterimiz daha önce araca başka bir firmada, özel serviste diyeyim, bir takım işlemler yaptırmış. İşlemleri sayarsam şu şekilde: zincir seti değişmiş, devir daim antifriz, işte baskı balata, turbo ve enjektörler elden geçmiş. Bunların yaptırma sebebi de araçta siyah duman var. Siyah dumanı kesememişler. Müşterimiz bize YouTube'dan ulaşmış. Ondan dolayı araç bana geldi şu an. Ben incelemeler yapıyorum şu an. Baktığımda bu aracın emme manifoldu aşırı derecede dolu. Ben göstereceğim şu an. Tabi EGR'ye de bakacağız. Susturucusunu da sökeceğiz. Uzun zamandır da yoğunluktan video çekemiyorum. Aşırı bir yoğunluk var. Mercedeslere hizmet veriyoruz bir de YouTube'dan aynı şekilde. Tabii ki ben şu an parçalar sökülmeden bir böyle bir çekim yaptım. Tek tek parçaları da göstereceğiz ama şu an ben tornavidayı buradan bir ileriye doğru uzatacağım. Emme manifoldların nasıl kurum olduğunu göreceksiniz. Görüyor musunuz? Daha görüyor musunuz arkadaşlar? Yani daha da var yani. Bu bir şey değil. Emme manifoldunu söktüğümüzde göreceğiz korumu. Şimdi şu arkada katalizör var. O katalizöre de bakacağız en son. Bu araçta partikül yok, katalizör var. Düşük model olduğu için. Şimdi buna montaj yapacağız. Ustamız sökecek. Ben de çekimdeyim. Size orada tek tek izah edeceğim tıkanı yerleri. EGR kanallarını. Şu bölgelere. Buralar tıkandığı zaman tam gazda verdiğinde duman atıyor araç vites değişimlerinde. Sonra video bitiririz o şekilde. Hayırlı günler arkadaşlar. En son bir ikinci video çekimimiz olacaktır. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar.